Şimdi başlayacak.
Ne?
Arkadaşlar şimdi kartları topluyoruz. Bu başlangıç kartı var söyleyeyim.
Onu oynayacağız ona.
Uno oynayacağız. Bakın e, şu ana kadar oynadığımız tüm turlarda kazandım. Yine kazanmak istiyorum. İnşallah kazanırım.
Kendime
Arkadaşlar cezalı oynayacağız.
Alan kartını işlesin.
Kaybedenin kaybedenin
Kafana unu dökeceğiz.
yok. Kazananın kafasına unu dökeceğiz. Kaybedenin kafasına top atacağız.
O top olmaz.
Olur ya futbol topu.
İstersen bunu at.
<laughs> yok yok bunu atmam.
On top yok ki evde.
Ee, futbol topu atacağız.
Ana. Ama o yumuşak ki.
Basket top.
O yumuşak.
Basket topu olsun.
Hayır. Çok değil.
Basket topu.
Ver
Tamam basket topu
Yiğit
ver ver
lan.
kartlarını incele.
ver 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 ver.
Cihangir kartlarını incele.
Bir bakalım.
Ver. Hayır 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 hayır.
Evet. İki, ama sonuncu olan. İkinci olanın da kafasından aşağı unu dökeceğiz. Birinci olan isterse unu dökeceğiz.
Ya ama ev değiştir istiyorum ya.
Şimdi hemen başlayacak.
Şimdi başlıyoruz.
Evet şimdi kartlarımıza hemen bir bakalım.
Şimdi başlıyoruz.
Kimden başlıyor sıra?
Ben yine aynı bak. Ben Mete Yiğit.
Hayır ben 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 ben. Ben başlıyorum.
Oğlum aynı be alıştığımız sıra.
Bekle ama.
Ben başlıyorum.
Bir dakika.
Koyuyorum. Beyler koyuyorum.
Koy.
3.
Ve şimdi bende.
Sarı 3.
Sarı 3.
Bende.
Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum.
Bekle.
Mor.
Aha. Dört tane kartım kaldı benim. Şimdi alıyorum. Şimdi buradaki bir sürü yedileri alıyorum.
Gel oğlum kameraya görün.
Zaten ben kameraya gözüküyorum.
Hadi oğlum atın. Mete'de sıra. Mete'de sıra.
Hayır ben de oğlum bende.
Hayır Yiğit'te.
Şimdi üç tane yedi atıyorum. Yeşil, mavi ve sarı atıyorum.
At bakalım.
Rengimiz yeşil oldu.
Yeşil oldu.
Bende.
Mete'de.
Hayır bende.
Hayır.
Sırayı mı değiştirdi böyle?
Ben kart atmadım. Kimse değiştirmedi.
Heh.
Aga ya.
Bak Cihangir ben Mete.
Bir dakika bir bakmam lazım benim hemen.
Yeşil yoksa
Attıkların kartları söyle tamam mı? Şu yeşil yedi falan.
8 sarı geldi. Kartlarımızı göster de bir şey olmaz zaten.
Bekle ben videoyu göstereyim mi?
Hayır gösterme. Hadi Yiğit.
Hangi renkteydik?
Ben de. Ben de oğlum.
Sarı, ay yeşil yeşil. Oo dur şimdi.
Mete yenge.
Blokladı Mete'yi.
Mete'yi engelledim.
Mete engel.
Oha ne ara üç tane şeyim kaldı lan. Çok şanslıyım.
O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum hemen. Hop diyorum.
Combo.
Komba yapacak.
Combo. Bir tane daha. Ho! Baba Piro Skills.
Hadi at.
6 yeşil.
Ve attım ben de.
Ben de.
Bekle kart alayım önce. At sen.
Aga bir sürü combo yaptım.
Yeşil sıfır.
Yeşil sıfır mı?
Hocam.
Aga ya. Renk değiştirenler var mı şu an?
Ben de.
O.
Oğlum dökme şunları ya. Ya Yiğit ya.
Sarı 3.
Ha tamam.
Sarı üç mü? Sarı sekiz.
Sarı altı. Hadi. Yes.
İki kart çek Cihangir.
Hayır ya. Ne yapıyorsun? Ya Mete ya.
Ben de
Aa, Yiğit Uno derse kazanıyor.
Hayır ya. Abi ya.
atıyorum. Ona.
Tamam Mete ile biz kaldık şimdi. Kimin kafasında top kimin kafasına şey gelecek. Sarı mı?
Arkadaşlar kazandım. Ona dedim.
Ya oğlum adam ilk defa kazandı ya. Hep ben kazanıyorum. Bu sefer o kazandı.
Hadi.
Ben nasıl da kazandım ama.
İlk defa kazandım. Bak videonun şu an.
Ona.
E bir dakika.
Ve
Sende hep mavi kalmış.
Hı hı. E şey kart çekeyim işte.
ve bunu kime vereceğim? Kime vereyim?
Bana ver şunu.
Hayır onu buraya atıyorsun.
Oha. Yes.
Arkadaşlar kazandım be.
Ka dur şimdi.
Yes. Yes be. Kazandım. Yes yes.
Aga ya hayır kafama ilk defa bu arada yiyeceğim galiba.
Hakem, hakemin, hakemin.
Ya al.
Ya ne yapıyorsun?
ya ne yapıyorsun?
Ya hayır ya kafama topu yedim.
Bak, bak Cengiz şöylesin. Ya ne yapıyorsun ya?
Ay Yiğit'in kafasına unu dökelim. Sonra.
Hayır oğlum ben kazandım. Aa, ka- Aa lan kazanana döküyorduk.
Yine sende sıra.
Kazanana döküyorduk.
Tamam dur.
Hadi.
Şöyle yaparım ben de.
Kaybedenin dö dökmüyorduk
Hayır be hiç.
Re renk sarı.
ya.
Hop baba piro. Uno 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 uno.
Hayır oğlum atamıyorsun.
Hayır hayır atamıyorsun atamıyorsun.
Ya bunu atam.
Tamam renk sarı. Çek bakalım.
Aynı, aynı sayı olması gerekiyor.
Yes!
Aynı.
Uno, uno be! Kafamı da... Mete kafasında top yiyecek ben uno dökecekler bana.
Yeah! Ben ben hiçbir şey.
Sana hiçbir şey. Sana hiçbir
Çünkü birinci oldum.
Ay bak sonuncu. Hayır lan basket topu.
Oha. Hayır hayır basket olmaz.
Oğlum Mete kendisi dedi basket topu diye.
Basket olmaz.
Hazırsanız cezayı yapıyoruz. Al yavaş atacağım yavaş.
Ver ben ver ben sizi çekeyim.
Yavaş at.
Ver.
Sen çek şimdi bizi şöyle.
Dur.
Arkadaşlar nasıl da kazandım ama.
Çekiyor mu beni? Düzgün çekiyor mu? Oğlum.
Çekiyorum.
Şarj 52.
Gel şuraya Mete. Evet öyle kalsın. Nasıl atalım?
Bekle.
Hayır Yiğit düzgün çek.
Şöyle.
Tamam nasıl?
Yere sektirmeden ama. Kafana direkt şöyle vuracaksın.
Şöyle yani kafana. Acımaz değil mi? Hayır oğlum Mete'yi de göster. E daha çok hem Mete'yi göster tamam. Hazır mısın?
Bekle.
Şimdi benim kafamdan aşağı unu dökeceğiz. Ee, Yiğit Biner çeksin ama düzgün.
Hayır be dökmeyelim.
Dökek. Cezamı yiyeceğim. Hem eğlenceli bir ceza.
Çekiyorum böyle.
Yiğit kafana unu döküyoruz.
Hazır mısın? Hayır o, o isterse. İstiyor musun kafana onu dökülmesi?
İstemiyorum.
Şimdi bu bunların hepsini benim kafamdan aşağı dök.
Ya kafasına unu dökülecek.
Aha.
Çek.
Çek. Oradan çek.
Dağıta dağıta ama. Ah! Beni görüyor musun?
Arkadaşlar çok iyiydi.
Ver şu kamerayı.
Bay bay.
Ver hayır kapatma ver şunu.
Sorayım mı?
Oha abi ya.
Şimdi kartları topluyorum.
Mete'nin kafasını nasıl attık ama. Görüşürüz bay bay.
Bye bye.